Herkese selamlar. Basit görevler yaparak, anket çözerek, arkadaş davet ederek ve bazı görevleri yerine getirerek para kazanmak ister misin? Eminim istersin kankam. Hemen videoya geçiyorum ama önce videoya like atıp kanalımıza bir abone ol. Kullanacağımız sistem ankethane.com. Mobil versiyonu da var. Zaten açıklama kısmında linkini bulabileceksiniz. Nasıl para kazanabiliriz buradan diye soracaksanız, açıklama kısmında vereceğim linkten üye oluyorsunuz siteye ya da mobil uygulamasını indirip kayıt oluyorsunuz. Mutlaka bu sitelere referans ile kayıt olun arkadaşlar. Referans kodumu ve referanslı linki açıklama kısmında zaten bulabilirsiniz. Nasıl para kazanıyoruz buradan? Burada <clears throat> size verilen bazı basit görevleri yapıyorsunuz. Mesela Instagram'dan bizi takip et. 50 kuruşluk bir görev. YouTube'da abone ol. 75 kuruşluk bir görev. Ankethane uygulamasını indir ve yorum at. 75 kuruşluk bir görev. Anket görevleri var. 2,5 TL'lik bir profil tamamlama görevi var ve 20 arkadaşın getir 10 TL kazan diye bir sistem var. Şu an güncel görevler bunlar. Şunların hemen hesabını yapalım. Aynı zamanda 100 TL kazanma yöntemi de var. Ondan hemen bahsedeceğim. İlk önce bir şunu yapalım. 10 TL 0.75 0.75 0.50 0.75 ve 2.5. Evet. 15 lira 25 kuruşluk şu an görevler var. Üst kısımda zaten okuduysanız minimum ödeme tutarı 15 TL. Yani bu görevleri yapmanız dahilinde direkt ödemenizi alabiliyorsunuz. Peki 100 TL'yi nasıl kazanacağız diye soracaksanız 100 TL'yi şu şekilde kazanıyoruz arkadaşlar. Siz uygulamaya, siteye üye çekiyorsunuz ve üye başına para kazanıyorsunuz. Haftalık 350-400 liraya yakın bir para dağıtıyorlar. Birinciye 100 TL, ikinciye 75 TL, üçüncüye 50 TL, dördüncüye 25 TL, beşinciye 15 TL şeklinde para veriyorlar. Yani ne kadar fazla adam çağırırsanız bu siteye o kadar fazla para kazanıyorsunuz. Aynı zamanda buradan görev verebiliyorsunuz arkadaşlar. Pardon, görevlerim kısmında görev veremiyormuşuz. <laughs> Ben de yeni öğrenmiş oldum. Buradan yaptığımız görevleri görebiliyoruz. YouTube'da WhatsApp destek hatları var. 7/24 destek sağlıyorlar. Davet yarışmaları var ve günlük bonus kısmı var arkadaşlar. Buradan günlük 5 kuruş gibi bonus veriyor. Bunu ister alın ister almayın. Zaten eğer bu görevleri yaparsanız adam çağırmanıza dayalı bir ödeme şeysi var. Aman para kazanma sistemi var daha doğrusu. Adam çağırsanız para kazanırsınız. Ama bunları da tabii ki yapın. Damlaya damlaya göl olur. Burada duyurular kısmı var. Sıkça sorulan soruları var. Gece modu vesaire yapmışlar. Gayet güzel aslında. Birazcık da böyle devam edelim. Burada referans sistemi var arkadaşlar. Referans sistemine geliyoruz.
Burada sadece size özel bir link bırakıyorlar. Ben şu an 10 kişi davet etmişim. Bu linki alıp kopyalıyorsunuz ve kimi üye yapmak istiyorsanız ona atıyorsunuz. Şöyle bir şey var arkadaşlar. Mutlaka referans ile kayıt olun ki hem siz kazanın hem biz kazanalım. Şu alt kısımda da mobil için bir şey bırakmışlar. Yani şuradaki sayıların aynısını buraya yazmışlar. Yani siz Android'den indirdiğiniz vakitte şu kodu mutlaka girin. Tabii ki benden kayıt olmazsınız, başkasından olursunuz. Bu başka. Ama en azından destek anlamında bana böyle yardımcı olursanız ben de size her türlü elimden geldiğince yardımı sağlayacağım. Zaten buradan sizin referansınıza kayıt olan kişileri görebiliyorsunuz. Siz benden kayıt olduğunuz, Instagram'dan anlamadığınız bir yer olur, saat fark etmeksizin her zaman yardımcı olmaya çalışırım size. Elimden geldiğince. Yani bildiğim her şeyi size söylemeye çalışıyorum ben. Çünkü hani cimrilik yapmanın bir şeyi yok, anlamı yok, biliyor musunuz? Herkesin kazanması lazım. Herkes ihtiyaçları var. İhtiyaçları doğrultusunda para kazanmaya çalışıyor. Yani ben herkese yardımcı olmaya çalışıyorum. Bu link kısmını da anlamışsınızdır. Alt açıklama kısmında zaten bulunuyor zaten şu anda linkimiz. Ödeme talebi kısmına gelelim arkadaşlar. Ödememizi nasıl alıyoruz? Şu anda bakiyeniz yetersiz diyor. Para çekmek için en az 15 TL olmalıdır diyor. Ödemeyi nasıl alıyoruz diye soracaksanız arkadaşlar. Ödeme alan, bu arada ödeme kanıtlı bir site. Öyle söyleyeyim size. Hatta durun size göstereyim neden göstermiyorsam. Ödemelerini banka IBAN'ına yapıyorlar arkadaşlar. Eğer benim IBAN'ım yok, paparam var falan diyorsanız da gene benden referans ile kayıt olup bana cep dolduran hesabında zaten açıklama kısmında linki var. Buradan ulaşırsınız. Ben size IBAN desteğini sağlarım. Ankethane Instagram sayfasına girelim. Mutlaka burayı da takip edin arkadaşlar. 39.000 takipçisi var şu anda. 42 gönderisi var. Her gün paylaşımlar yapılıyor, öyle söyleyeyim size. Buraya geldik. Yarışmamız başlamıştır tarzında şey diyor. Birinciye 100 TL veriyor, ikinciye 75 TL, üçüncüye 50 TL, dördüncüye 25 TL, beşinciye 15 TL para veriyor arkadaşlar. Ödeme kanıtlarını gösterecektim değil mi size? Umarım paylaşmışlardır. Yani hikayede paylaşıyorlardı, acaba post olarak paylaşmışlar mı bilmiyorum. Ha, burada var mesela. Şöyle göstereyim size arkadaşlar. Ne kadar büyüyecek orasını bilmiyorum ama siz gelip incelersiniz zaten. Ne kadar atılmış? 16 TL'lik bir EFT yapılmış buraya. Siz gene gelir incelersiniz. 21 TL'lik EFT yapılmış. 15 TL'lik EFT yapılmış. 15 TL'lik EFT yapılmış. Şöyle bir daha geri gelmek istiyorum. 29 TL'lik bir ödeme almış. <clears throat> Burada müşteri yorumlarını paylaşmışlar. 17 TL'lik, yani bir sürü ödeme kanıtı var. Siz zaten gelip incelersiniz arkadaşlar. Böyle aslında. Instagram sayfasını mutlaka takip edin. Şurada yazmışlar minimum çekim limiti 15 TL olan ödemeleri 24-36 saat arasında yapan tek panel izlemişler. Sitesini şöyle söyleyeyim. Sitede beğenmediğim tek bir şey var. Birazcık yavaş. Mesela yeni görevler kısmına geldiğim vakitte yo aslında hızlandırmışlar. Evet, hızlandırmışlar. Ama uygulamaya girip çıktığınız vakitte sürekli yeniden kullanıcı adınızı ve şifrenizi girmenizi istiyor. Bu yanı kötü birazcık. Eğer olur da bizi duyuyorsanız bunu düzeltin. WhatsApp destek hattı var dediğim gibi. YouTube kanalları var. YouTube'da ankethane şeklinde. 22.000 takipçisi var. Gerçekten güzel. Ben de abone olmuşum zaten. Anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Yani çok basit ve çok güzel kazandıran bir sistem aslında. Açıklama kısmındaki linkten kayıt olursanız dediğim gibi beni çok mutlu edersiniz. Size şu Instagram hesabından tekrardan göstereyim, bir sorun oluşmasın kafanızda, bir soru işareti olmasın. Geri gelemiyorum. Hayda, geri gelemedik. Cep dolduran hesabından bana 7-24 saat fark etmeksizin ne zaman aktif isem size hemen de dönüyorum ben. Mümkün olduğunca para kazandıran sistemleri burada paylaşıyorum. Yani sadece bir sisteme bağlı kalmadan birden fazla sistemi size paylaşıyorum. Gerek numune ürünler olur, gerek kampanyalar olur. Mesela Trendyol gibi, Tosla gibi. Buralarda nasıl bedava ürün alırız, nasıl para kazanırız, bunları size paylaşıyorum. Bitcoin madenciliği yapıyoruz ekip halinde. Yani her türlü yardımı sağlamaya çalışıyorum size. Mesela Tosla'da paranız vardır. Bunu paparaya çevirmesini yapıyorum. Başka uygulamalar tanıtıyorum aynı zamanda. Yani mutlaka Instagram hesabımı takip edin. Yani sizden bir maddi kazanç beklentim yok. Sadece dediğim gibi referansım ile kayıt olursanız, yani tanıttığım uygulamalara referansım ile kayıt olursanız bir şey kaybetmezsiniz ama bir şey de kazanırsınız. Hem sürekli bir destek sağlarım size, hem de ekstra kazanç sağlıyorsunuz zaten. Bunu anlatmama gerek yok. Instagram hesabımı da tanıttım. Kişisel hesabım burada. Burayı da takip etmek isterseniz takip edebilirsiniz. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Yani basit bir sistem, yani anlatacak bir şey de yok aslında.
But you can't afford my outfit.
Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Herkese bol kazanç.
Versace on my wrist, baby, make a wish. You could sell your Rari, but you can't afford my outfit.